Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'un soru cevap bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayvanlar alemine yolculuk yapalım. Bakalım hangi sorulara hangi cevapları bulacağız. İpucu vermem gerekirse bazıları sinir bozucu olabilir. O zaman Paradoks soru cevap başlıyor. İlk sorumuzla başlayalım. Atlar yüzyıllardır insanların etkileşim içinde olduğu bir tür. Yaşamlarının bir noktasında bacaklarından yaralanabilirler. Sorumuzsa şu. Sakatlanan atlar neden tedavi edilmez? Binicilikle ya da atlarla yakından uğraşmasanız da filmlerde bacağı sakatlanan atların öldürüldüğünü görmüşsünüzdür. Peki atları da tıpkı diğer hayvanlar gibi tedavi etmek mümkün değil mi? Öncelikle şunu belirtelim. Her sakatlık ölüm anlamına gelmiyor. Fakat ciddi bir kırık söz konusuysa maalesef yapılacak en acısız işlem zehirli iğneyle enjeksiyon. Bunun sebebi insanlarda ya da diğer hayvanlarda işe yarayan kırık tedavilerin atlarda işe yaramaması. Atların haftalarca yatması olası değil. Dahası bu hayvanlar örneğin köpekler gibi kırık ayağını kullanmadan üç ayağı üzerinde duramıyor. Dolayısıyla atların uzun süreli iyileşme dönemlerini tolere etmeleri çok zor ve bacaktaki sorun ne olursa olsun en kısa süre içinde iyileşerek hayvanın yaklaşık beş yüz kiloluk yükünü taşır hale gelmesi gerekiyor. Tedavi ya da enjeksiyon kararı ise çoğunlukla iki ayrı veterinerin ortak kararıyla veriliyor. Bir diğer sorumuz, hayvanlar da rüya görür mü? Evet. Çoğu evcil hayvan sahibi uyuyan kedi ya da köpeklerinin fare kovalarmış gibi ya da kemik gömermiş gibi patilerini salladığını görmüştür. British Columbia Üniversitesi'ndeki psikoloji profesörü olan ve Köpek Zekası adlı kitabın yazarı Stanley Coren, köpekgillerin uyku aşamalarının bizimkiyle aynı olduğunu, yalnız bu aşamalardan daha hızlı geçtiklerini söylüyor. Köpekler uykuya daldıktan yirmi dakika sonra R E M uykusuna, yani en canlı rüyaların gerçekleştiği aşamaya geçiyor. Coren, büyük köpeklerin daha uzun süre rüya gördüğünü, küçük köpeklerin ise daha hızlı ve daha sık rüya gördüğünü söylüyor. Bunun sebebini ne Coren biliyor ne de bir başkası. Böcekler ve balıklar R E M uykusuna dalamıyor ama tüm memeliler ve bazı kuşlar uyku safhasına girebiliyorlar. Sürüngenler de R E M yaşayabiliyor ve kimi bilim insanları memelilerdeki rüya görmenin sürüngen beyinlerimizden miras kaldığını öne sürüyor. Rüyanın sebebi de gizemini koruyor. Fakat tüm türlerde yavrular daha sık rüya görüyor. Bu belki de duyusal uyarımın yeni sinirsel bağlantılar oluşturmasıyla ilgili. Yetişkinlerde kabul gören en iyi kuram rüyaların beynin hafızayla ilgili kısmını uyardığı. Saka kuşları rüyalarında şakımalarını tekrarlarken laboratuvar fareleri ise labirentte koştuklarını görüyorlar. Yağmur sırasında veya denizde gördüğünüz bir kuşun neden kuru olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bir diğer sorumuz, kuşlar neden ıslanmaz? Cevabımızsa yağ. Hadi biraz daha açıklayalım.
Temelde protein yapısına sahip olan kuş tüyleri keratin adı verilen bir maddeden oluşuyor. Keratin, derinin alt tabakalarındaki yaşlı hücrelerin besin ve oksijen kaynaklarından uzaklaşarak ölmesi ve yerlerini genç hücrelere terk etmesi sonucu oluşan sert ve dayanıklı bir madde. Eğer bir kuş tüyünü mikroskop altına alır ve incelersek karşımıza olağanüstü bir yapı çıkar. Tüylerin ortasında hepimizin bildiği uzun ve sert bir boru bulunur. Bu borunun her iki tarafından yüzlerce tüy çıkar. Boyları ve yumuşaklıkları farklı olan bu tüyler kuşa aerodinamik özellik kazandırır. Ancak daha da ilginç olanı bu tüylerin her birinin üzerinde de tüycük denilen ve gözle görülemeyecek kadar küçük tüylerin bulunmasıdır. Tüycüklerin üzerinde ise çengel adı verilen minik kancalar vardır. Bu kancalar sayesinde her tüycük birbirine bir fermuar mekanizması gibi tutunur. Çengeller herhangi bir şekilde birbirinden ayrılırsa kuşun bir silkinmesi veya daha ağır hallerde gagasıyla tüylerini düzeltmesi eski haline dönmesi için yeterlidir. Kuşlar hayatlarını devam ettirebilmek için tüylerini daima temiz ve bakımlı, her an kullanıma hazır bir şekilde tutmak zorundadır. Tüylerin bakımı için kuyruklarının dibinde bulunan yağ keselerini kullanırlar. Gagalarıyla bu yağdan bir miktar alarak tüylerini temizler ve parlatırlar. Bu yağ yüzücü kuşlarda suyun içinde veya diğerlerinde yağmur altındayken suyun deriye ulaşmasına engel olur. Dahası kuşlar tüylerini kabartarak soğuk havalarda vücut ısılarının düşmesini engelleyebilirler. Sıcak havalarda ise tüylerini vücutlarına yapıştırmaları vücutlarının serin kalmasını sağlar. Bir diğer soru, evcil hayvanlar mutlu olmamızı sağlıyor mu? Kesinlikle evet. Evcil hayvan bakımı birçok sağlıklı alışkanlık edinilmesine sebep oluyor. Öncelikle bakımı, beslenmesi veya gezdirilmesi gibi alışkanlıklar evcil hayvan sahiplerinin sorumluluk almasını sağlıyor. Böyle bir sorumluluk altındayken insanlar ihtiyaç duydukları bir ortamda yaşıyor ve kendilerini daha değerli hissediyorlar. Böylece daha sağlıklı ve mutlu kalabilecekleri bir psikolojide oluyorlar. Birçok insan için evine gelip bakımını üstlendiği evcil dostuyla birlikte olmak günün tüm stres ve yorgunluğunu atmaya yetiyor. Yapılan birçok araştırmada evcil hayvan sahiplerinin stresle daha rahat başa çıkabildiği görüldü. Ama evcil hayvanınız yoksa üzülmeyin. Rastladığınız zaman bir akvaryumdaki balıkları izlemek bile kan basıncının düşmesini ve vücudumuzun rahatlamasına yardımcı olabilir. Ayrıca yapılan farklı bir deneyde insanların yüzde doksan yedisinin aslında farkında olmadan bile evcil hayvanlarıyla iletişim kurabildikleri anlaşıldı. Bu durum empati gücünün gelişmesi adına oldukça önemli etkiler yaratıyor ve günlük hayatta kurduğumuz iletişime olumlu bir değer olarak yansıyor. Bukalemunlar neden renk değiştirir? Cevabımız ise şöyle: duygu değişikliği nedeniyle. Bukalemun adı Yunanca'da yerdeki aslan anlamına geliyor. En küçük türleri yirmi beş milimetre uzunluğundaki Brookesia minima, en büyükleri ise altı yüz on milimetreden uzun olabilen Chamaeleo parsoni'dir.
Duyma yetileri olmadığı için evrimsel süreçte göz yapılarını geliştirerek birbirinden farklı yönlere odaklayabilme kabiliyetine kavuştukları düşünülüyor. Sanılanın aksine bukalemunlar bulundukları ortama uyum sağlamak veya kamufle olmak için renk değiştirmezler. Bunun asıl sebebi duygusal değişimlerdir. O esnada bir kamuflaj etkisi oluşuyorsa bile bu durum tamamen bir tesadüftür. Bukalemunlar genelde bir tehlike karşısında korktuklarında, kavgada zafer kazandıklarında ya da çiftleşebilecekleri başka bir bukalemuna rastladıklarında renklerini değiştiriyorlar. Fakat bunun dışında ortam ısısındaki ani değişimler de bukalemunları etkileyebiliyor. Genelde ansızın ortaya çıkan durumlara tepki veriyorlar. Bukalemunların derisi kromatofor adı verilen özel hücrelerden oluşan katmanları içeriyor. Her biri farklı renk pigmentlerine sahip katmanlar arasında dengenin değişmesi derinin farklı ışık türleri yansıtmasına sebep oluyor. Fakat bu heyecanlı yapılarına rağmen çok az besin tüketip saatlerce hareketsiz kalabiliyorlar. Ve son sorumuz. Özellikle yaz aylarında hepimizin muzdarip olduğu bir şey. Sivrisinekler insanları neden sokar? Cevabımızsa yumurtalarını üretirken proteine ihtiyaç duydukları için. Dünyada bulunan yaklaşık üç bin sivrisinek türünün çoğu insanlara saldırmıyor. Eğer tüm türler saldırıyor olsaydı bu tehlike karşısında yaşamlarımızı devam ettiremezdik. Çünkü bazıları insanlar için ölümcül tehlike yaratan hastalıkların yayılmasının ana sebebi. Sıtma, sarı humma ve bazı parazitik hastalıklar bu türde sivrisineklerin ısırmasıyla geçiyor. Culex adı verilen ev sivrisineği ise zararsız olmakla birlikte oldukça rahatsız edici bir tür. Culex'lerin davranışları o kadar düzensiz ki yapılan araştırmalarda bazılarının açlıktan ölseler bile insanlara saldırmadıkları tespit edildi. Aslında erkek sivrisinekler öncelikli olarak çiçek özlerini, daha sonra diğer memeli hayvanların kanlarını ve hiçbir şey bulamazlarsa insan kanını tercih ediyorlar. Dişilerse her ne kadar çiçeklerdeki şekerli suyla karınlarını doyurabilseler de şekerli suyla kan arasında bir tercih yapmak durumunda karşılaştıklarında daima kanı seçiyor. Bunun sebebi yumurtalarını üretebilmek için ihtiyaç duydukları protein. Genelde böyle bir durumda bulabildikleri her canlının kanını emerler. Hatta deniz yüzeyine gelen balıklar bile ellerinden kurtulamaz. Erkekler yumurta üretme gibi bir dertleri olmadığından insanlarla da ilgilenmezler. Yapılan araştırmanın sonuçlarına göre sivrisinekler insan bedeninin kokusunu oluşturan farklı kimyasalları tanımlayabiliyor. Beden kokusunda karbondioksit ve oktanol bulunanlar sivrisineklerin öncelikli hedefi oluyor. Dişi sivrisinekler avlarının yerlerini duyargaları ve bacaklarındaki alıcılarla buluyorlar. Alıcılarla nem, ter ve ısı özelliklerini saptayabiliyorlar. Sivrisineğin duyargaları bir derecenin binde biri kadar sıcaklık değişimlerini algılayabilecek kadar hassas.
Dişi sivrisinekler insanın nefes verirken çıkardığı karbondioksit bulutu içinde ileri geri hareketler yaparak bu bilgileri değerlendiriyor ve avın yararlı olacağına karar verirlerse eyleme geçiyorlar. Paradoks'un bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.